Ve sevgili yay ve yükselen burcu yay olanlar 22-28 Şubat haftası pazartesi ve salıya ay Yengeç burcunda olarak başlıyoruz. Sevgili yaylar, duygusal harcamalarınıza dikkat edin pazartesi salı günleri. Ay şunu da alayım, ay bunu da alayım yapıp alışveriş sepetinizi doldurup sonradan pişman olmayın güzellerim. Ve aynı zamanda pazartesi salı günleri eşinizle ilgili, sevdiklerinizle ilgili eğer evliyseniz güzellerim, onların iş hayatlarında da güzel gelişmeler olduğunu duyabilirsiniz. Onlardan size gelecek olan güzel parasal destekler de olabilir. Bu da aklınızda kalsın. Ayrıca bir prim bekliyorsanız, iş yerinizden bir ödeme bekliyorsanız hafta başında hemen böyle pat diye veya bir anlaşma yaptığınız sözleşmeniz var, paranızı bekliyorsunuz, pat diye gelebilir. Pazartesi salı güzel enerjiler var. Ve çarşamba gününe geçtiğimiz zaman ay artık Aslan Burcu'nda, harekete geçme zamanı diyor. Duygularını içinde tutma, kendini göster, kendini ortaya çıkart diyor sevgili yay burçları. Ve çarşamba gününün bir etkisi daha var. Mars ve Plüto üçgeni. Yani Mars astrolojideki savaş gezegeni, mücadele gezegeni, cesaret gezegeni. Plüto inşaatçı <laughs> diyorum ben buna. Yıkım yeniden inşa gezegeni. İkisi kol kola giriyorlar ve sizin hangi alanınızı etkiliyorlar? Yine parasal gündemler. Bakın 1-1,5 ay boyunca bu haftadan itibaren ani işten çıkmalar, iş hayatında beklemediğiniz pozisyon değişiklikleri söz konusu olabilir. Şimdi olumlu manada hiç beklemediğiniz bir terfi alabilirsiniz. Aa, ben buraya mı ben terfi oldum? Ya da buraya benim atamam mı çıktı? Hani neyse. Gerçekten mi deyip böyle harika, beklediğinizden daha iyi şeylerle karşılaşabilirsiniz. Fakat diğer anlamda da ani şekilde iş akdinin belki de sonlandırılması söz konusu da olabilir. Ama sonlandırılıyor, evet bitti, eyvah mı? Hayır. Plüton bir şeyi sonlandırıyorsa yerine yeni bir şey koyuyor. Size hizmet edecek, size fayda sağlayacak yeni bir şey koyuyor. Yani ne olursa olsun pozitif bakmak gerekiyor. Çünkü neden? Perşembe günü de Venüs Balık burcuna geçiyor. Yani Venüs güzellik, estetik, sanat, cazibe, iletişim gezegeni. Balık burcu hayallerin, ideallerin, hedeflerin burcu, güzellerim. İkisi bir araya geldiği zaman aynı zamanda Venüs burada yüceliyor da çok mutlu olduğu bir yer, yani Balık burcunda kendini çok iyi hissediyor. Anlaşmalar, sözleşmeler, güzel iletişimler çevremizdeki insanlarla, iş arkadaşlarımızla, ailemizle, yani burada bir şeyi sonlandırırsak eğer olur da bu etki bizi yükseltecek olan bir etki. Zaten Plüton bir şeyi sonlandırıp öyle bırakmıyor. Yani ne olursa olsun hep pozitif tarafından sizin için daha iyisi olacakmış gibi yaklaşmak gerekiyor güzellerim ve fırsatlara tabii ki de açık olmamız gerekiyor. Zaten 2021 boyunca fırsatlara açık olmamız gerekiyor. Beklenmeyeni beklemek, beklenmeyenden Beklenmeyene uyum sağlamak gerekiyor. Çünkü yay burçları zaten bu konuya en iyi adapte olacak olan burçlardan bir tanesi. Ve eğer ailenizle ilgili mesela hane içinde yaşadığınız bir takım sıkıntılar varsa onları da çözme enerjisi veriyor bu balık Venüs, balığın Venüs'ün balık burcuna gelmesi. Uzlaşma, sorunları çözme, barışma, küs olduğunuz kişilerle barışma için de güzel bir gün. Ve cuma cumartesi günlerine baktığımız zaman cuma cumartesi günü evet yok cuma mıydı? Evet cuma cumartesi pazar. Pazarı da etkiliyorum. Ekliyorum. Ay Başak Burcu'nda olacak güzellerim ve cumartesi günü harika bir dolunay yaşanıyor. Çalışma hayatınızda bir konuda sonuç alma, eğitim hayatınız varsa eğitim planlarınızla ilgili bir şeyi tamamlama, belki sınav geçme, belki sınıf geçme, belki bölüm geçme, bir şeylerin sonuna geldiğinizi ve tamamladığınızı artık yeni bir defteri açacağınızı ifade ediyor ve bu etki de aynı zamanda yine iş hayatında çalışan arkadaşlarım için pozisyon değişikliği anlamına geliyor. Dikkat edelim bakalım sevgili yaylar. Yazarsınız yorumlara şu an gündeminde bu konular olan var mı? Ve şimdi güzellerim tarot kartlarınıza geçeceğiz. Bir yere ayrılmayın. Ve sevgili yay ve yükselen yaylar için kartlarımı karıştırıyorum. Bakalım neler çıkacak. Tarot kartlarında bu hafta neler bekliyor yayları. Bakalım. Şöyle bir açıyorum. Bakalım tek seferde açabilecek miyim? Ya ben yapıyorum bu işi, çözdüm ya. Bak tek seferde nasıl açtım. Nasıl açtım. Şimdi çekiyorum. Hazır mıyız? Büyücü kartı, Kılıç Kralı, Para Üçlüsü ve Değnek Beşli. Siz kimin arkadaşlarıyla birbirinize girdiniz? Bazı yay burcu arkadaşlarım burada bir arkadaşlarla ya da yakın çevreyle bir kavga dövüş durumuna girmiş. Yani kavga dövüş dediysen fiziksel olarak bahsetmiyorum da bir anlaşmazlık içerisine girmiş olabilir. Ve ipler böyle iyice gerilmiş olabilir burada. Diyor ki düzelecek, bu işi düzeltecek olan da bir erkek. İkizler, Terazi veya Kova burcu birisi gelip bu işe son noktayı koyacak diyor. Hadi bakalım neyde gerildiyseniz. Kupası, güç kartı, İmparatoriçe kartı ve para altılısı. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi yalnız olup da şunu diyen arkadaşlarım varsa, ya öyle bir sevgilim olsun ki beni çok mutlu etsin, beni böyle yücelsin, yükselsin, onun yanında kendimi çok iyi hissedeyim, bir problem çıkmasın, şu kafam bir rahat olsun ya, kafamın rahat edeceği bir sevgilim olsun, duygularımı rahatça yaşayayım diyen bir yay burcu arkadaşım varsa diyor ki burada biraz daha beklemen gerekiyor. Evet gelecek böyle bir kişi ama şu anda bu hafta değil, belki yaz aylarında böyle bir kişiyle tanışabilirsin. Hatta ileriye dönük bir kararlar da alabilirsin onunla. Hatta evlilik yönünde bir karar alabilirsin. Yalnızsan acele etme diyor kartlar. Ve devam edelim. Aşıklar kartı, Dünya kartı, Güneş kartı ve değnek dokuzlusu. Yaşadığım ilişkide engeller var. Bakın değnek dokuzlusunu da vermiş. Bu engelleri aşabilecek miyiz biz? Biz engelleri aşıp da sonunda mutlu olabilecek miyiz diyen yay burçları için diyor ki tabii ki de bu engelleri aşacaksın. Çünkü diyor engelleri aşmak senin işin zaten. Bak sen de ateş elementisin, bu da ateş elementi. Yapabilirsin, istersen başarabilirsin diyor. Ve diyor sadece bunun için biraz beklemen ve doğru zamanda doğru olanı yapman gerekiyor. Güneş kartını vermiş. Aranızdaki süreç her neyse, her ne iyi gitmiyorsa bu süreç diyor yeniden başlayabilir. Ve dünya kartı kendini mutlu ve iyi hissedebilirsin diyor bu süreç yeniden başladığında. Ama bu şu anlama gelmiyor. Bu kişiyle eğer aranızda engeller varsa evet bunu aşabilirsiniz. Ama aştıktan sonra bu ilişki seni mutlu edecekse eğer engellerin aşılmış haliyle o zaman tamam bu ilişkide devam edersin. Ama güneş ve dünya kartını vermiş. Eğer aştın ve bu ilişki seni hala mutlu etmiyorsa o zaman da yeni birisiyle bu aşkı yaşayabilirsin anlamına geliyor. Ve şimdi dilek kartlarımızdan çekelim bakalım. Bakalım bakalım neler çıkacak. 1, 2. O da seni düşünüyor ama iş eyleme geçmek olduğunda bunu yapamıyor. Aklı kalbi sende ama hayallerinde yani. Evet seni düşünüyor ama ses var, görüntü yok. Hayallerinde seninle birlikte olmak istiyor, seninle görüşmek istiyor. Ama icraata geldiğinde bir şey yok. Yok diyor yani kartlar. Ve evlilik kaderinde var. İlişkilerin sürekli bitiyorsa bu doğru kişi olmadığından dolayı doğru kişi karşına çıktığında bunu mutlaka anlarsın. Neden bu ilişkilerim sürekli bitiyor? Hangi ilişkim evliliğe gidecek diye soran, evlenmek isteyen arkadaşlarım için bir mesaj olabilir. Ve şimdi harflerimize, rakamlarımıza bakalım.
Bursa'nın B'si, Zonguldak'ın Z'su, Zonguldak'ın Z'si ve 0. 0 veya O. O harfi diyelim hadi. Çünkü başka rakam çıkmadı. Boz. Boz ayı dermiş. <laughs> Boz. A, zop. Bozop. Op, Z. Yani şöyle diyelim. Bu harfler sizin veya sevdiğiniz kişinin ismindeki harfler olabilir güzellerim. Kimlerle enerjim tutmuş yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere.